Ayasofya'nın meşhur kedisi Gli geçen yıl yaşlılığa ve sağlık problemlerine yenik düşmüştü. Ona arkadaşlık etsin diye getirilen kılıç da bir süre sonra ortadan kaybolmuştu. Şimdi Ayasofya'nın yeni bir misafiri var. Ankara'dan yola çıkan Seymen yeni yuvasına kavuştu.
Ayasofya'nın yeni misafiri yuvasına geldi.
Kılıç'ın üçüncü kuşak torunu.
Ayasofya'ya yeni evine emanet edeceğiz.
üç yıl önce Ayasofya'nın sembol kedisi Gli'ye Ankara'dan arkadaş olarak getirilmişti Kılıç. O yolculuğa A T V Haber'de eşlik etmişti.
Bunun ismi Kılıç.
Ankara kedisi sevimli Kılıç'ın yolculuğu birazdan Ankara Pursaklar'dan başlıyor ve Kılıç saatler sonra Ayasofya'da oyun arkadaşı Gli ile kavuşacak. Ancak bir süre sonra Ayasofya'nın gözbebeği Gli yaşlılığa yenildi. Kılıç da sırra kadem bastı. Bu kez de bembeyaz tüyleri, renkli gözleriyle Kılıç'ın torunu Seymen çıktı yola. Bundan tam üç yıl önce Seymen'in dedesi Kılıç'ı Ayasofya'ya getirmiştik. Bu defa Kılıç ortadan kaybolduktan sonra Seymen dedesini yerine aldı ve artık yeni yuvası Ayasofya Camii oldu. Şimdi de sıra Seymen'e mi geldi?
Evet, Ayasofya'ya yeni evine emanet edeceğiz.
Hayırlı olsun, emaneti aldınız.
Mutluyuz. Göz bebeğimiz Ayasofya'mız hayırlı olsun.
Yeni yuvasına kavuşan Seymen merakla etrafı keşfederken çocukların da maskotu oldu.
Adı Seymen.